Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün Among Us, yani impost ee, bazen Among Us diyorum, bazen imposter diyorum, karıştırıyorum. Bugün Among Us oynayacağız. O zaman başlayabiliriz. Hemen gördüğünüz gibi bu da benim tabletimin ekranı. Oyunlarım bunlar. Bakın böyle burada YouTube, YouTube falan var. E burada da işte hesap makinesi değişik değişik. Burada ders yapmak için Zoom, Duo falan onlar var. Evet, buradan hemen Among Us'a giriyorum.
Ve oynamaya başladım.
Evet, başlayacağız şimdi.
How can I feel the joy?
Huu, birazcık fazla ses var maalesef arkadaşlar. Evet, şimdi birine gireceğim. <clears throat> Evet, girdim. Hemen rengim oley. Limon olmayı çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Zaten rengim limonmuş. Batır bir benim adım. Niye Batır bir derseniz arkadaşlar, ben arkadaşımla oynuyordum. Ben Batır birdim. Arkadaşımın adı Batır olduğu için onunki Batır sıfır, yani hiçbir şey yazmıyordu. Ben o yüzden Batır birim arkadaşlar. Evet, oyunun başlamasını bekliyorum. Arkadaşlar oyun başlayana kadar aralarda çekeceğiz çünkü bazen de çok uzun sürebiliyor. O yüzden yine bir araya geçiyoruz. Ya, iyi yazdım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi oyun başlıyor. Bir zahmet başlasın. Evet, şu anda başlamasını bekliyorum. Başlayamadı, hadi be oyun. Sanki tablete tık tıklayınca bir şey olacak da. Allah Allah. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar inanmıyorum. Bakın dedim bugün sizinle bir video çekeyim dedim. Oyuna başladım. Videoya başladım. Baktım ama bu sizin şansınız ve ya hiç kimseyi öldüremedim ama sonra hemen bastım. Hmm, kim? Şimdi unuttum impostor oldum. Acaba kimi oylasam diye düşünüyordum. Ben Pink'i oylayacağım. Ya da White'ı mı oylasam? Bu ne ya? Ay, aa, biri bana yazmış. Ben batırdım. <gasps> İnanmıyorum. Pink'e yazacağım. Pink, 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 pink. Ya da hayır, ad, adını ne yazayım? Pink'in. Pink.
Tamam. Şimdi hemen Pink'e vereceğim. Oy, sağladım şu anda. Ya benim rengim yeşil miydi ya? Ee, falan beni kaybettirdiler. Oh no. No no. Yok. Bir imposter var. Ben öldüm şimdi. Kim? Şu arkadaşım imposterdı. Onu hatırladım. Gel ben onu takip edeceğim. O beni göremiyor ama olsun. Burada birileri var. En azından kapıları kapatabiliyorum. Kapat kapat. Hepsini kapat. Şunu da kapatayım. Tamam, kapılar kapanmış bulunmaktadır. Gerçekte de kapanmış mı bilmiyorum. Kapanmıyordu. Ne olmuş ki? Ben birilerini takip edeceğim. Aa, kapıdan geçtim. Turun turun turun. Ups. Turuncular, turuncular. Şimdi benimki kırık zaten. Bana çıkacağım ben buradan. Bakalım kime oy veriyorlar. Oy verme hakkım var mı? Değilmiş. Evet bakalım. <laughs> Mesajlarından çıkalım. No. No no. Evet ben geziniyorum. Hmm. Bence çıkalım ya. Çıkalım çıkalım. Çıkıyorum arkadaşlar. Çıkamadım. Heh, oyun geldi. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar oyun başladı. üç imposter var ve ben yandım. Oynuyorum gördüğünüz gibi ve rengim iğrençmiş ya. Oyun böyle acil acil başladı. O yüzden maalesef rengim iğrenç. Bazenleri görüyorum birileri bir kabine giriyor, rengini falan değiştiriyor. Onu nasıl yapıyorlar ya? Aa. E oyun daha yeni başlamıştı. Evet, bekleyeceğim, bekliyorum. Evet, oyun başladı. Crewmate'im. Crewmate diye mi okunuyordu galiba, öyle okunuyordu, hatırlamıyorum pek. Evet, şimdi şurada bir görev var, hemen yapıyorum. Mavi, sarı, aa, mavi dedim, mavi tuşa bastım. Evet.
Düşünelim bakalım kime oy versem diye. Black demiş biri. Yani siyah demiş. Bilmiyorum ama. Çünkü oyun çabucak mavi bastı tuşa. Mavi mi Black? Evet, mavi Black yazmış. Herhalde görmüş de tuşa basmış. O zaman biz Black'i oylayalım. Bakalım. Oo, bir, birileri bize oy vermiş ama en son biz verdiğimiz için Black gitti. Bakalım bakalım. Black impostermış. Sıfır imposter kaldı. Evet, biz kazandık. Köylüler kazandı. Ay, hapşırdım arkadaşlar. Pardon. Köylüler kazandı. Vampir köylüye benzetiyorum aslında biraz. Yani bence birazcık benziyor vampir köylüye. O yüzden ben de köylüler kazandı diyorum her zaman. Öyle. Evet, rengim neymiş? Ha, rengim iğrenç. Bakalım güzel renklerde kalmamış. Yeşil mi olsam, ne yapsam? Mor olayım ya. E zaten mor seviyorum. Durun durun, su yeşili kalmış mı ya? Keşke kalsaymış. Ee, o zaman su yeşiliyim. Su yeşiliyim ve de ve de ve de. Bu şapka değil de şöyle bir prenses gibi bunu oldum. Nasıl? Beğendim kendimi. Mesajlara baktım. Evet. Evet, Batır arkadaşım geldi şu anda demiştim size. Ama Simay şapkası bende gözükmüyor. Batır şapkan gözükmüyor. Tak çıkart bakayım. Dur kaçma ya. Oyun başlamadı bir türlü. Arkadaşlar o zaman oyun başlayana kadar ben geleceğim. Yani başlayınca açacağım işte oyunu. Şu anda Batır'ın şapkası gözüküyor. Neyse oyun başlayınca geliyorum. Arkadaşlar oyun başladı. Arkadaşımla oynayacağız. İnanmıyorum. İki imposter var. Arkadaşım imposter oldu. Sakın beni öldürme. Öldürebilirsin de bilmiyorum ama. Geç. Hadi geç. Aa. <gasps> Simay ne yapıyorsun? Kanalizasyona herkesin önünde girdin ya. Şuna girdin değil mi? Çık hadi. Çık. Turuncu bu arada arkadaşlar Simay. Arkadaşlar Simay turuncu, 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 turuncu dedim. Ama pardon, Simay turuncu değil. Simay yeşil, diğer imposter girdi. Bakıyorum. Eta ne ya? <laughs> Komik komik şeyler yazmışlar. Aa, Simay bana demiş şunu. Bakın durun nerede? Şunu şöyle. Butter yazıyor şurada. Yani tereyağı anlamında. <laughs> Anladınız, butter. Şey arkadaşlar mesajlar da gelmeye başlıyor. Green. Simay demişler. Zaten Simay da. Ya Simay oyladım ya.
Biri beni de oylamış ama. Evet, Simay atıldı. Ve bakalım köylüler kazanacak. Tabii kim kazanacak? Ya köylüler diyorum bu arada ben. Hala bir impostor varmış ama ya. Durun ya. Durun, şu anda nefesim tükeniyor. Evet. Lazım. Heh, tamam oldu. Hop. Ee? Durun durun durun. Hemen bir tane daha ama ya hemen şifre girmem lazım. Aa, Simay da geldi. Ay Simay değil, pardon. Simay demiş. Şifre girene kadar. Biz kazandık, oley. Ve ay biz kazandık demiş. Ya biz kazandık sandım ya. Kaybettik, tam tersi bir şey oldu oyuna. Oyun simsiyah. Arkadaşlar hiçbir şey oynamıyor. Lave deyip diyelim. Hemen oyundan çıkıyorum. Ve şuradan hemen girdim. Evet, girdim arkadaşlar. dört saniye sonra oyun başlıyor. Ha, ben morum. Şahane. Şşş, şşş yapıyor bize arkadaşlar. Aa, üf ya. Üç impostor var ve crewmate'im. Crewmate. Gireyim mi? Giremiyorum ki. Gireyim mi diyorum. Bakalım. Şimdi işlerimizin olduğu yere. Haritada. Oha ya. Daha hiçbir şey yapamadım. Haritayı açtım. Dead. Kim bastı? Onu oynayacağım. Kızdım. Ama oynamayacağım. Üç mü? Ne? Ne dediğinizi anlamıyorum. Durun bakalım mesajlara. Ben şu anda kimseyi bilmiyorum. Kimseyi görmedim. Düşüneyim. Rebe. <laughs> Rebe ne ya? Red olabilir. Ne oldu? Ya imposterlar kazandı. Evet. Arkadaşlar. Ha durun. Limon. Hemen. Ya. Neyse portakal mı olsa? Neyse mor güzel. Mor güzeldi ya. Ya of ya. Neyse turuncu turunculu başladık. Hadi hüş.
Ya inanmıyorum. Arkadaşım imposter oldu. Kimler imposter? Korkuyorum. Yeşil biri yeşil. Bak bakıyorum da arada. Imposter kahve olabilir git. Ka kahve turkuaz. Yeşil ve turkuaz impostermış öğrendim. Aa, <gasps> gördüm onu kanalizasyona girerken. <laughs> Tablete vuruyorum. Vallahi da billahi gördüm. Gördüm. Dur, biri ölü varsa raporlayacağım onu. Ya da raporlamasam mı? Ya niye yapamıyorum şunu? Basılmıyor. Aha, aha Simay birini öldürdüm. Tam o sırada Simay'a baktım ve Simay birini öldürdü. Ama Simay'ı oylamayacağım. Başka bir imposter oylayacağım. Şu anda yazıyorum. Evet. Sen kırmızı mısın? Simay'a oy verme. Bir tane S S S olan yeşildi. Oyumu da verdim yani. Çok iyi oldu. Mesajlar, bir sürü mesaj gelmiş. Yeşil zaten bir o onu biliyorum. Bu arada biz hep arkadaşımla, arkadaşlarımla oynuyoruz arkadaşlar imposter. Ben imposterım, o imposter, birbirimize söylüyoruz. Bu şekilde yanmamız, yani yanamıyoruz neredeyse. Aa, Sima'yı atmış. Aa, Si Ay Sima'yı atmışlar diyorum. Hala iki imposter var. Da oynayacağım. Korkuyorum da arkadaş. Allah'ım korkuyorum. Her birini gördüğünde korkuyorum. Şu silahı. Allah. Bir saniye. Heh, tamam. Aa, aha şu açıldı kapandı, ne oldu anlamadım ama. Şimdi bakalım haritadan görevlerimize. Burada zaten bir görevimiz varmış. Onu hemen yapacağım. Evet. Şahane. Aa! Ya korkuyorum. F yanlış yere girdim. He. Ya vallahi birinin yanında durdum ama <gasps> birini raporlamam lazım. Raporladım.
Arkadaşlar kesinlikle sarı. Sarı mı? Dur ya. Korkuyorum. Arkadaşlar Cihan, pardon Cihan, Cihan, Cihan gibi. <laughs> Yani anlayacağımız oyumu verdim gitti bile. Oo, gitti Cihan, gitti Cihan, gitti Cihan, gitti Cihan. Bir de şimdi olmazsa çok fena kötü olacağım dedim ama bir imposter kaldı. Son imposter ya. E, tuşa basasım var ya. Tuş basmayı çok seviyorum. Giremiyorum ben değil mi? Yok, girebiliyorum. Allah. Gidin gidin gidin. Tamam, doğru girdim. Bir de şurada şifreli yer var. Hadi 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 hadi. Nefesim çok fena tükendi ya. Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Hadi hadi. Ya. Uf ya arkadaşlar. Aa, ben turuncu olmak istemiyorum şu anda. Limon, limon. Oldum. Şimdi şapkamı değiştiriyorum. Limon olmayı çok seviyorum bu arada. Nerede? Heh, buldum. Nasıl oldum? Bence çok güzel arkadaşlar. O zaman oyunun başlamasını ben bekliyorum. Oyun başla, oyun başlasın. Size geri dönüyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Oyun başladı. Şşş, yapıyor bize arkadaşlar. Ya crewmate'im. üç imposter var bir de. Arkadaşım da crewmate'miş bu arada arkadaşlar. <laughs> Arkadaşım da crewmate'miş bu arada arkadaşlar dedim. Bu nasıl bir şey ya? Yatarak oynadığım için o yapamadı, yapamamış olabilir miyim? Ha, biri öldü. Bakalım bakalım. Hmm. Arkadaşlar şu ıı, ıı yazan şeye gireceğim. Bakayım kaçığı var. Neyse boş ver. Yazamayacağım şimdi. I, ı, ı. Adını mı yazsam ne yapsam? Yok yok. Dur.
Evet. Evet şimdi. Ya da şey verdim. Şimdi hadi sen de I'ya versene. Evet. Herkes I'ya vermiş. Evet bakalım. Bir de olmazsa çok üzüleceğim. Ama kendime alkışlıyorum. İki imposter kaldı. Bu oyundan sonra muhtemelen artık bay bay derim. Çünkü bayağı oynadım. Şu anda oynamıyorum. Evet, şurada bir görev buldum. Hemen onu yapacağım. Evet, şahane. Şimdi bakalım haritadan gidelim. Şurada şeyde. Şurada görevim var. Arkadaşlar inanmıyorum. Bakın size yüzde yüz söylüyorum. Bakın durun göstereceğim. Şurada su yeşili cihan rengi gördüğünüz o kişi, yani su yeşili diyorum bazen ama su yeşili değil. Cihan rengi gördüm. Bakın arkadaşımın telefonuna baktım. Üf arkadaşlar ya. Can göbeği Cihan demişim ben. İngilizce sadece öyle yazıyor. Bu arada onu oynadım. Arkadaşımın telefonundan baktım. Bak o da zaten bana gösterdi. Kanalizasyona girerken arkadaşım onu görmüş ve hemen herkes ona oy versin. Bakalım. Evet. Kazandık. An imposter. Evet. Bir imposter kaldı. Şimdi başka kim olabilir? Şimdi yine şuralarda. Bu kim ya? Şu anda bunu bitiriyorum. Çok değişik bir ses oluyor. Tamam şimdi bakalım başka nerede işimiz varmış. Git ya git, korkuyorum da valla. Tamam. Ve şurada da bir görevim varmış. Takip ediyorum. Çok iyi. Evet bir bakacağım. Tamam. Bakalım raporlanacak biri de olabilir. Karşıma çıkarsa kesinlikle onu raporlayacağım. Bakalım. Şimdi şuraya gideceğim. Ben bazen haritadan takip ediyorum. Beni de görüyorsunuzdur haritada. Mor, değil mi? Yok yok mor değil ama mor mor. Ay mor gitti ki. Kesin beyazdır arkadaşlar. Ne oluyor ya?
Vallahi öldüreceğim şunu. Vallahi deli yapacağım artık. Çok kızdım şuna. Kafam. Ya. Ben değilim ya. Ama beyazdı arkadaşlar ya. Vallahi çıkıyorum. Evet. Arkadaşlar, tabletimin ekranı lo. Sizi size bay bay demek istiyorum. Bu arkadaşlar, bu arada şey yapalım. Among Us'tan sonra bir tabletimi tanıtayım hemen kapatmadan önce. Ya da tabletimi tanıtmayı başka bir videoda yaparım. Tabletimin içini falan göstereyim, tanıtmasını. Tamam. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.